Şimdi die Pluralbildung. Çoğul yapma yapısı kuralları. Bak bu çoğul yapma kuralları tahmin ettiğin konuların çoğundan, yani bildiğin konuların çoğundan daha önemlidir. Tekrar tekrar öneminden bahsediyorum. Şimdi bir şeyin, bir ismin sonu çoğul olduğu zaman değişebiliyor. Kökün içerisinde değişiklikler olabiliyor ya da hiçbir değişiklik olmayabiliyor. Çoğu noktalarda bu iş anlatılırken biraz basite kaçırılır, tamam mı? Ve genellikle istatistikler verilir. İşte der için bu kadar, die için bu kadar, das için bu kadar olur. İşte genelde şu eklerle biter. Doğru mudur? Evet doğrudur. Ama yine her zamanki gibi eksik bilgilendirme vardır. Bunu açacağız. Diğer noktada şudur. Çoğul isimlerin artikelleri istisnasız die'dir. Ama kendisinden sonra gelecek olan isim de çoğullaştırılırken, bak çoğullaştırılırken istesen de istemesen de bazı değişiklikler olur. Türkçe'de basittir bu. Bir ismi çoğullaştırdığın zaman ler ve lar eklersin. Örneğin kitaplar, okullar, işte öğrenciler şeklinde eklersin. Küçük ünlü uyumuna göre de ünlüyü seçer gönderirsin. Ama Almanca'da bu kadar bazen kolay olmayacak. Bunu yaparken de belli başlı kurallar olacak. E ekleme, E ekleme gibi kurallar. İlk olarak yüzeysel bir giriş, sonra detaylandırma. E ile çoğullaştırma yapabilirsin. Bunlar genellikle der ve nötr gruplarda olur. Der Tisch, die Tische. Der Hund, die Hunde. Bak artikeller zaten otomatik olarak çoğullukta, çoğulda die olacak. İsmi sonra dikkat E geldi. Tische, Hunde. E ile çoğulu yapma. Genellikle nötr gruplarda, Neutrum gruplarda olacak. Das Kind, die Kinder. Das Haus, die Häuser. Dikkat, Häuser. Haus, Häuser'e döndü. İçinde de umlaut değişikliği olacak. Geldik N veya N ile çoğullaştırma. Die Frau, die Frauen, die Lampe, die Lampen. Genellikle de feminin gruplarda, yani Singular die'lerde olacak. S ekleme yabancı dilden girmiş kelimelerde. Çünkü İngilizce'de bir ismi çoğul yaparken S takısı kullanırsın. Kelime de isim de İngilizce olduğu için Almanca çoğullaştırma yapamaz. Onu da otomatik olarak yine kendi ana dilindeki gibi çoğullaştırma yaparsın. Das Auto, die Autos. Das Baby, die Babys şeklinde. Veya hiç ek almadan sadece umlautlu isimlerle. <clears throat> Örneğin der Mann, die Männer. E R geldi bak. Das Dorf, die Dörfer. Ki bunun dışında da E R gelmeyenleri de göreceğiz.
Birincisinden başlayalım. E ekleyerek yaptığımız çoğullaştırmalar. Bu arkadaşlar der ve nötr gruplarda genellikle olur. Bazen de içinde bulunan umlautlu isimler. Örneğin A'nın umlautu var, O'nun umlautu var, U'nun umlautu var. Bunlar umlaut haline dönüşür. Der Tisch, die Tische. Der Hund, die Hunde. Der Stuhl, die Stühle. Der Ball, die Bälle. Der Tag, die Tage. Der Vogel, die Vögel. Gördüğün gibi Hund U olmasına rağmen Ü'ye dönüşmedi. Maalesef ama maalesef filolojik olarak da açıklamaya gerek yok ama bunların çoğu bu şekilde. Bunları ezberlemek için hani Hund neden Ü'ye dönüşmedi de atıyorum ki A neden T'ye dönüşmedi? Bu tip sorular evet sorulduğu zaman mantıklı sorular ama maalesef cevabı çok ama çok akademik bilgiler. Hiç gerek yok. Bu yüzden de bu tip şeyleri bilmek için aynı Perfekt ve Präteritum'daki fiiller gibi bu arkadaşları da ezberlemekten öte çok kullanmak gerekiyor. Bu yüzden de ne kadar çok çalışma, ne kadar çok okuma, ne kadar çok dinleme yapılırsa bu kadar o kadar çok isme ve ismin çoğul halleriyle nasıl diyeyim karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Gördükçe öğrenebileceğimiz şeyler, kullandıkça öğrenebileceğimiz şeyler. Bu yüzden pratikler sürekli arttırılmalı. İkinci çoğullaştırma kuralı E A ile çoğullaştırma. Bunlar da genellikle nötr gruplardan, das gruplarında, istisnai der gruplarında da var. Tabii ki umlaut değişikliklerine dikkat. Das Kind, die Kinder. Das Haus, die Häuser. A, A umlauta dönüştü. Häuser. Das Wort, die Wörter. O, O umlauta dönüştü. Das Dorf, die Dörfer. Dörfer. Das Ei, die Eier. Das Buch, die Bücher. U umlauta dönüştü. Das Spiel, die Spiele gibi de bak her zaman das'larda olmasına gerek yok. E'lere de dikkat. Die Spiele şeklinde de karşımıza çıkanlar olacak. Ama E'ler bu arkadaşlar. N ve N ile çoğullaştırma yapısı. Okay? Genellikle die gruplarında olan bir durum. Die Frau, die Frauen. Die Lampe, die Lampen. Die Blume, die Blumen. Die Katze, die Katzen. Die Schule, die Schulen. Die Tür, die Türen. Die Zeitung, die Zeitungen. Die Freundin, die Freundinnen. Denen. Bak bir tane daha ne çıktı? Bunu birazdan detayını açıklayacağız. Ekstradan da genellikle sonu ünlü ile bitenlere ne, ünsüz ile bitenlere e n gelir. Frauen gibi, yani Frauen gibi istisnai durumlar var ama büyük bir çoğunluğu ünlü ile bitiyor ise ne, ünsüz ile bitiyor ise n'dir. Ama Die Freundin, Freundinnen kalıbı istisnai bir kalıptır. Ekstradan bir en türemesi var. Bunu açacağız zaten. Bir de demiştik ekstradan bazen der ve das gruplarında da E N ile ya da N ile çoğullaştırma yapılabilir. Örneğin der Student, die Studenten, die Studenten, der Junge, die Jungen, das Auge, die Augen. Şimdi bu ne türemesini göreceğimiz kısım ise tekil die gruplarında. Yani dişil olan, feminin olan die'lerin sonu in ile bitenlerde. Bu genellikle meslekler olabilir, milliyetler olabilir. Bak, milliyet ve mesleklerdedir bunlar genelde. In ile biter. Erkekler normal, onlara in eklediğimizde kadın mesleği, kadın milliyetine dönüşüyor. Bunlar da çoğullaştırılırken evet yine E N veya N geliyor ama bu arkadaş ekstradan bir tane daha N takısı alıyor. Buna dikkat. Die Lehrerin, kadın öğretmen. Die Lehrerinnen, kadın öğretmenler. Die Studentin, kız öğrenci. Die Studentinnen, kız öğrenciler. Die Ärztin, kadın doktor. Die Ärztinnen, kadın doktorlar. Die Kollegin, iş arkadaşı, kadın iş arkadaşı. Die Kolleginnen, kadın iş arkadaşları. Die Sängerin, kadın şarkıcı. Die Sängerinnen, kadın şarkıcılar. Mesleklerde, milliyetlerde in takısı aldığı için kadınlar bunu çoğullaştırılır, çoğullaştırırken araya da ne takısı alacak. S ile çoğullaştırma. Yabancı dilden yani İngilizceden giren kelimeler İngilizce'de S harfiyle çoğullaştırıldığı için bu arkadaşlar yabancı kelimelerde geçerli. Das Auto İngilizce bir kelime. Die Autos. Das Baby, die Babys. Das Hotel, die Hotels. Das Café, die Cafés. Der Chef, die Chefs. Das Handy, die Handys. Der Club, die Clubs. Das Taxi, die Taxis şeklinde. Bir sonraki ise hiçbir ek almadan sadece ama sadece bazı küçük değişiklikler yaptığımız, yani umlaut değişiklikleri yaptığımız gruplar. Birinci kural. R, L, N ile biten isimler genellikle ek almaz. Varsa içerisinde bazı umlaut değişiklikleri yapılır. R, L, N kalıpları da zaten D alma kuralıydı. Der Lehrer, die Lehrer. Das Fenster, die Fenster. Der Apfel, die Äpfel. A, A umlaut'a dönüştü. Der Vogel, die Vögel. O, O umlaut'a dönüştü. Der Garten, die Gärten. Die Gärten. A, A umlaut'a dönüştü. Der Ofen, die Öfen. O, O umlaut'a dönüştü. Ama herhangi bir şekilde ek almadı. İkinci grup chen ve lein gibi küçültme, diminutif dediğimiz ekler alıyorlar. Bunlar da ek aldığı için bu ekleri alanlar herhangi bir şekilde ek ekstradan almıyor. Das Mädchen, die Mädchen. Das Häuschen, die Häuschen.
Das Kätzchen, Kätzchen, die Kätzchen. Das Fräulein, die Fräulein. Das Büchlein, die Büchlein. Das Hündlein, die Hündlein. Okay? Hauschen, Häuschen. İstatistiksel olarak da genelde şu bilgiler verilir. Der'ların yüzde doksanı E ile. Die'lerin yüzde doksanı N veya N ile. Das'ların yüzde sekseni, yüzde seksen beşi R ile. E ile bitenlerin de yüzde doksanı N ile çoğullaştırılır. Tutar mı bu istatistik? Tutar. Ama içinde bulunan umlaut değişiklikleri de göz önünde bulundurmak lazım. Bu yüzden de en temel bilgi bu istatistiğe dayandırabileceğimiz kısım ne kadar çok kelime, ne kadar çok isim, ne kadar çok okuma yaparsak o kadar çok ismin değişkenliğini görebiliriz. Bir de çoğulu olmayan isimler. Bak tekrar diyorum, çoğulu yok bunların. Yani lerlar diyemiyoruz. Bir, soyut kavramlar. Die Liebe. Die Liebe ist wichtig. Sevgi önemlidir. Das Glück, mutluluk. Das Glück ist nicht käuflich. Mutluluk satın alınamaz. Die Freiheit, özgürlük. Die Freiheit ist ein Grundrecht. Özgürlük temel bir haktır. Özgürlükler, mutluluklar denilmiyor. İki, hastalık ismi. Örneğin die Masern, kızamık. Die Masern sind ansteckend. Kızamık bulaşıcıdır. Die Grippe, grip. Die Grippe dauert meistens eine Woche. Grip, grip çoğunlukla bir hafta sürer. Gripler, kızamıklar diyemez. Para ve ekonomik olaylar. Das Geld, para. Sayılamayan grup. Das Geld reicht nicht. Para yetmiyor. Paralar değil yani. Zaman kavramları. Die Zeit. Die Zeit vergeht schnell. Zaman hızlı geçiyor. Zamanlar denemez. Yani bunlar da aslında birer soyut kavramdır. Doğal fenomenler, elementler. Der Regen, yağmur, kar gibi. Der Regen fällt heute stark. Bugün yağmur çok yağıyor, çok güçlü yağıyor, sert yağıyor. Yağmurlar değil yani. Der Schnee. Der Schnee bedeckt die Straßen. Kar sokakları kapladı. Karlar değil yani. Die Sonne, güneş. Die Sonne scheint hell. Güneş parlak şekilde parlıyor. Çok parlatıcı yani parlak. Der Mond, ay. Der Mond ist heute sichtbar. Ay bugün görünür. Bakın Türkçe'de bazen mübalağa sanatından dolayı bunlar gündelik hayatta kullanılabiliyor. Örneğin yağmurlar yağsa da yağmurlar yağmadığı için böyle oluyor. Karlar eridi. Bunlar Türkçe'de yaygın olarak kullandığımız kavramlar olduğu için Almanca'da bir anda böyle sabite tekile tuttuğu zaman karışıklık yaratıyor gibi. Ama bunlar maalesef çoğulu olmaz. Türkçe'de bu yaptığımız şeyin de aslında mantığı yok. Sadece bu bir mübalağa sanatı, bir söz sanatı, abartma sanatı. Bu bir sanat olduğu için yapıyoruz. Ama mantıkta zaten realitede yeri zaten yok. Örneğin paralar. Paraları bitti diyemezsin zaten. Para bir tanedir yani. Kavram bütünü kapsar yani. Bu yüzden de örneğin ormana gittim dediğin dakika ormanlar demenin bir anlamı yok yani. Ya da orman dediğinde bütün ağaçlar içinde bulunan canları kapsadığı için. Ekstradan lerlar getirmene gerek yok yani.
Dünyalar benim oldu dediğinde bir tane dünya var zaten. Dünyalar benim oldu dediği zaman bir deyimseldir, söz sanatıdır. Bu yüzden Türkçe'de yaygın olarak kullandığımız için Almanca'da nasıl oluyor ya da Almanca'da da yapmaya çalışmayın. Sıvılar. Die Milch, süt. Die süt. Die Milch ist frisch. Süt tazedir. Der Saft, meyve suyu. Der Saft ist kalt. Meyve suyu soğuktur. Das Wasser, su. Das Wasser ist sauber. Su temizdir. Tekrar ediyorum. Burada gördüğümüz ve görebileceğimiz bütün sıvılar, bak bütün sıvılar sayılamaz. Keza Türkçe'de de sayılamaz. Sıvıları saymak için zaten belli şeyler kullanırsın. Örneğin kahve sayılamaz ama bir fincan kahveyle sayabilecek duruma getirirsin. Çünkü fincan somuttur ve sayılabilir. Yani ölçülebilecek bir şeydir. İki fincan, üç fincan şeklinde. Atıyorum ki süt. Bir bardak süt, bir kap süt şeklinde de sayabiliyorsun. Bunu kapsallaştırıyorsun. Okey? Para da örneğin aynı şekilde. Parayı banknot kağıt şeklinde veya coin, bozuk para şeklinde sabitliyorsun. Yani onu maddeleştiriyorsun. Bunlar da sayılamayan gruplar.